Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ilk kez bir canlı yayın denemesi yapayım dedim. Onu da böyle hiç haber vermeden pazar akşam saate koydum ki pek de izleyen olmasın. Ben bir deneyeyim, oluyor mu olmuyor mu onu göreyim istedim. Çünkü artık böyle arada canlı yayın da yapmak istiyorum. Onun bir denemesini yapmak için bu şekilde bir deneme yaptım. Onu da boş boş oturmamak için bu Sig P220'mi temizleyeceğim bir yandan. Bir yandan da konuşacağım. Eğer tesadüfen biri katılırsa tabii onun sorularına da cevap veririm. Şimdi şarjörü boşalt çıkartayım. Kontrol edeyim. Silah boş. P 220 9 mm tabanca geride kilitliyoruz. Sürgü düşürme mandalını aşağı indiriyoruz. Hafif geri çekip sürgüyü önden çıkartıyoruz. Bu şekilde sökülüyor. Bunun videosunu yapmıştım zaten. Bunu bir kez bir atışa gittim. Bir arkadaşlara atışa götürmüştüm. Çoktandır da atmadım bir silah. Çok kullanmıyorum bu ara. Yani sıra gelmiyor artık. Aslında benim en çok kullandığım silah buydu. Belki de en çok ateş ettiğim silah da bu olabilir yani. Ama artık sıra gelmiyor, öyle söyleyeyim. Şimdi kaldıracağım için de temiz kaldırmakta fayda var diye düşündüm. Şöyle zaten fazla atılmadı yani, belki 20 el falan atılmıştır. Öyle bir temizleyeyim kaldırayım diye. Şimdi artık benim başka videolarımdan görüyorsanız ben önce bir kabaca kağıt havluyla temizliyorum arkadaşlar. Bu kağıt havluların dokusu biraz sert oluyor. O benim hoşuma gidiyor. Biraz böyle silah şey yapmadan, silah zarar vermeden sert bir şekilde temizleme imkanı sunuyor. Hem de kağıt havlular sağlam yani, öyle hemen parçalanmıyor elimizde. Öyle bir avantaj. Şimdi sürgüden bu kadar kir çıktı. Şimdi gövdeyi temizliyorum.
Gövdenin de rampasını falan temizliyorum. Bunların gövde alüminyum. Sürgü çelik, paslanmaz çelik esasen. Siyahlatılmış. Evet. Kabaca yani çok fazla ateş edilmemiş olmasına rağmen bayağı bir şey çıktı yani. Şimdi bir fırçaya yağ damlatayım. Fırçaya yağ damlatıp fırçalayacağım. Önce gövdeden başladım. Önce gövdeyi temizleyeyim. Şimdi sürgüyü temizleyeyim. Bu iğnenin falan deliğinin önünü her tarafı güzel temizliyoruz. Şimdi yine kağıt havluyla bu sefer yağı uzaklaştırıyoruz. Böylelikle yağa yapışan kirler de tabancadan uzaklaşmış oluyor. Yani temizliğin mantığı bu aslında. Tabancada kalmış olan artıkları, yanmamış barutları, merminin kalitesine göre bazen kovan parçaları falan da kalıyor. Onları uzaklaştırmak, daha sonradan yağlayıp kaldırmak. Temizlikten anladığımız bu. Evet. Şimdi tekrardan bayağıdan kir çıktı yine. Yağdan sonra. Şimdi namlunun içini temizleyeceğim. Namlunun içini temizledikten sonra yağlamaya geçeceğim. Şimdi namlunun içini temizlemek için yine fırçayı yağlıyorum. Evet. Namlunun da içini temizledikten sonra Şu fırçayı biraz temizleyelim. Şimdi namlu içinden temiz kağıt havlu geçireceğim harbiyle. Yani temizlik önemli ama temizleyeceğim diye de litrelerce yağ kullanmak, değil mi, böyle balata temizleyici falan kullanmak. Bence öyle, o kadara da gerek yok yani arkadaşlar. Ama siz bilirsiniz. Ben sadece kendi yaptığımı söylüyorum, yoksa benim yaptığım doğrudur, başkasınınki yanlıştır diye bir şey yok. Bakın bayağı bir namlu kirlenmiş. 20 atışta geçmedi ama ilginç. Sanırım bir kişi izliyor şu an. Kim izliyor bilemiyorum ama mesajları görebiliyor muyum? Bakayım. Vallahi mesaj varsa bile nasıl görünüyor bilemiyorum. Eğer izleyen varsa bir mesaj yazsın lütfen. Belki görebilirim. Evet, bu şekilde namlunun içinden de bir kez yağı aldıktan sonra az bir yağlayıp bırakacağım ama namlunun için yağladığım yağ da şimdi yanımda değil. Aşağıdaki dolapta. Onu daha sonra yaparım. Evet, namlunun içinde hallettim. Şimdi silahı hafif yağlıyorum. Ben yağlarken elimi kullanıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi estağfurullah. Şimdi ilk kez mesajı gördüm. Daha önce yazan olduğumu bilmiyorum ama estağfurullah ne demek. Zaten deneme için canlı yayın açmıştım. Yine de katıldığınız için teşekkür ederim. Biraz çözmem lazım yani. Şimdi okuyamadığım mesaj varsa onlara nereden bakılıyor? Tam çözebilmiş değilim. Belki de bunu bilgisayardan yapmak daha mantıklı olacak.
Chat. Evet, tamam, bir tane mesaj varmış. Şimdi görüyorum, evet. Hüseyin Şahin. Teşekkürler mesaj için de. Şimdi sürgüye yağladım. Bu benim 220 çok eski olduğu için, yani çok atılmış. O yüzden neresi sürtünüyor, nereye yağ sürmek lazım. İnsan bakınca görüyor çünkü boyası da oralarda kaplama gitmiş. Ben çok umursamıyorum bu kaplama işini. Pas olmadığı sürece. Ama bazı insanlar için bu çok önemli bir şey. Yani onlar normal tabii, sonuçta para verilip alınan bir şey. Böyle parlasın istiyorlar. Ama olmuyor arkadaşlar ya. Sonuçta bu birbirine sürtünen metaller. Yani o sürtünmeye kaplama dayanmıyor yani. Bir süre dayanıyor, sonra gidiyor. Bu iş böyle maalesef ki bu Sig P200 serisi de o bakımdan çok şey değil. Hani kaplama takıntınız varsa P220 serisi 20, 26 neyse. Pek o bakımdan iyi değil çünkü kaplaması çabuk gidiyor. Onu söyleyeyim. Şimdi silahı topluyoruz tekrar. Şeyi taktım. Namluyu. Geri getirme yayını takıyorum. Bu namlunun bir çıkıntısı var. Oraya gelecek. Ve önemli olan bu yayın sürgüye paralel olması. Ve de arkadaşlar sürgüyü bu önden geçen silahlara takarken kolay yolu sürgüyü bu şekilde arkadan tutmak ki o zaman bakmasanız bile elinize denk getirebiliyorsunuz. Bu şekilde bunun mandalı otomatik olarak düşüyor sonuna kadar çekince. Şu an takıldı. Şöyle tetiğe basayım. Evet. Bir fonksiyon kontrolü de yapmış olduk. Şarjını da takayım. Evet arkadaşlar, silah temizlendi dediğim gibi. Şimdi ben bunu kaldıracağım. Bir sürede kullanmayacağım. Artık. Evet, bu ilk test yayınıydı arkadaşlar. 3 kişi de katıldı, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bu seferlik bu kadar.
Bu sadece öğrenmek için, yani denemek için yaptım. Çünkü ilk yayında böyle bir 24 saat falan beklemek gerekiyor YouTube'da. Yani olacak mı olmayacak mı, esas planlı yayın yapmadan önce denemek istemiştim. Her şey çalıştı. Yalnız bu mesaj olayı için sanırım bilgisayardan yapmak daha mantıklı olacak. Çünkü bu ekran küçük. Siz de sağ olun, siz de var olun. Ekran küçük olduğu için okumak biraz zor olacak gibi. Bunu da deneyimlemiş oldum. Bir dahakine bilgisayardan bir de daha önceden saatini belirterekten, hani son anda böyle açarak değil, en azından Perşembe gününden hangi gün yapacağımı bildirerekten başka bir canlı yayında buluşmak ümidiyle. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı pazarlar. Yeni yılınız kutlu olsun. İnşallah 2023 ülkemize, milletimize hayırlı gelir. Dertlerimizden uzaklaştığımız, refaha vardığımız güzel bir sene geçiririz diye Allah'a dua ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar bir videoda görüşmek üzere. İyi geceler, güle güle.